Çıkarmadın mı sen bu kızı hala? Oğlum, ben seni böyle görmeye dayanamıyorum. Sen bakma benim öyle esip yağıp gürlediğime. Ana yüreği işte. Dayanamıyorum, ne yapayım? Küçükken düştüğünde ağlardın. Hani ben de kızardım. Yine mi düştün eşek sıpası diye. Hatırladın mı? Daha ne kadar böyle devam edeceksin Halil? Odaya kapatarak, çocukla tehdit ederek, hırpalayarak nereye kadar gider bu mesele? Eninde sonunda bu kız gidecek Halil. Besbelli. Sevmiyor işte seni. Zorla sevda olur mu be oğlum? Ha? Olsaydı baban severdi beni. Onca sene kahrını çektim. Bir dediğini iki etmedim. Ne oldu? Sen biliyorsun. Bir çift güzel laf etti mi bana? Sen de senelerdir böyle garip garip bekliyorsun. Kalbin avucunda serçe gibi. Ne garezim olacak benim kadere? Ben seni böyle görmeye dayanamıyorum oğlum. Seni üzüyor diye kızıyorum ben kadere. Yoksa kızım bana ne zararı dokundu ki?
Ben bilmiyor muyum anne? Ne yapsam ne desem dinletemiyorum kendime. Sanki iki kişi var içimde. Biri böyle canı yanmış hayvan gibi saldırgan. Öteki serçe gibi bir çare. Kaderin beni bırakıp gittiğini düşündükçe nefesim kesiliyor. İşte o zaman deliriyorum. Ona zarar vermekten korkuyorum. O yüzden kapattım odayı. Çünkü biliyorum giderse bulurum. Yaşatmam ikisini de. O zaman da ben kadersiz yaşayamam anne.
Halil, oğlum, yolun sonuna geldin artık. Hadi beni dinle, hadi anacığını dinle. Bak benim içime hiç iyi şeyler doğmuyor. Bundan sonrası hayırlı olmayacak Halil. Bu evde yıkılınca Kaderle Murat'ı sen nerede barındıracaksın bir söylesene bana. Dört boğaz, ufacık çocuk. Biz daha ne kadar çekeceğiz bu sefaleti Halil?
Bugün Neriman'a gittim ya ben. Orada da açıldı bu bahis. Evsiz kalacağım dedim. Evimiz yıkılacak dedim. O da bana kendi evini satıp parasını bize vermeyi teklif etti. Sizin dedi bana çok yardımınız dokundu dedi. Şaşırdım ben de. İmana geldi herhalde. Halil, bak o parayla adam gibi bir ev alırız. Sen de şöyle güzel bir iş kurarsın kendine. Ha oğlum?
Karşılığında ne istiyormuş? Kaçın kurası o. Karşılıksız onca parayı vermez bize.
Zeliha sonunda çıkmış hapisten. Neriman kararını vermiş, Murat'ı Zeliha'ya verecekmiş. Madem Zeliha dışarıda artık, ben yanlışımdan dönerim. Halil sorun çıkarmazsa evi satarız, parayı da size veririm diyor.
Unutsun. Kimseye vermem ben oğlum.
Neriman aklına koymuş bir kere. Sen istediğin kadar vur yumruğunu masaya. Hem ben senin derdini bilmiyor muyum Halil? Senin derdin Murat falan değil. Sen kaderi tutsak etmek için bu çocuğu kullanıyorsun. Bırak artık çocuğu annesine ver. Yeter. Kaderi de bırak gitsin. Kimle evleniyorsa evlensin. Halil. Halil. Halil oğlum.
Bari Murat'ı getirseydin yanıma, yüzünü göreyim oğlumun.
Biliyor muydun Zeliha'nın çıktığını? Zeliha'nın çıktığını biliyor muydun?
Evet. Halil!
Halil. Oğlum nereye?
Halil! Nereye gidiyorsun? Niye bir şey demiyorsun? Söylesene.
Neriman'la konuşacağım.
Baba, ne oldu?
Zeliha.
Anlat.
Dur, dur, dur. Bir sakin ol. Bunları sana söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum. Belki de Ayhan'ın bir oyunu bu.
Baba, çatlatma insanı, anlat diyorum. Ne dedi?
Neriman aradı. Seninle konuşmak istediğini söyledi.
Ne konuşmak istiyormuş benimle? Murat'la ilgili ne dedi onu söyle.
Murat'la oğlunla ilgili bildiği her şeyi anlatacakmış. Zeliha oğluna kavuşacak. Murat ona geri vereceğim dedi.
Zeliha! Dur bekle Zeliha! Feride! Feride!
Ay yine ne var?
Feride! Bana cüzdanımla arabanın anahtarlarını ver. Hadi çabuk! Çabuk!
Neriman teyze! Neriman teyze!
Ne istiyorsun Halil?
Madem torununu anasına vereceğim, ben önünde duramam. Aç kapıyı, aç da konuşalım.
Ne bakıyorsun suratıma?
Biz senin oyuncağın mıyız lan? Ha? Kafana estiği gibi hayatımıza yön verebileceğini mi sanıyorsun artık? Kimsin lan sen? Ha? Kimsin lan sen?
Ne bağırıyorsun be Ayyaş herif? Kime kafa tutuyorsun sen?
Öyle keyfine göre ben çocuğu anasına vereceğim diyemezsin. Ben baktım. Ben büyüttüm. Beni baba bildi Murat.
Sen Murat için ne yaptın be bugüne kadar? Onun boğazından geçen her lokmada benim emeğim var. Ben size bakmasam zor büyürdü o çocuk. Seni baba bilmişmiş. Bakkalı öğret baba diye ona da baba der. Çocuk bu nereden bilecek? Torunuma daha fazla eziyet ettirmeyeceğim. Murat'ı alıp anasına geri vereceğim. Kader de kurtulacak senden. Ne bakıyorsun? Ne yaparsan yap kararımdan döndüremezsin beni. Aradım Zeliha'yı, geliyor buraya. Her şeyi bir bir anlatacağım ona.
Sen ne yaptın?
Her şeyi anlatacağım.
Ne yaptın sen?
Torunumu ona geri vereceğim.
Anlatamazsın lan. Anlatamazsın, anladın mı? Anlatamazsın! Neriman teyze. Neriman teyze.
Neriman Hanım. Kalkın. Kalk. Hayır. Bana bunu yapamazsın. Oğlum nerede? Kalk!
Zeliha.
Kalk!
Zeliha tamam. Zeliha.
Kalk! Kalk!
Tamam. Tamam.
Kalk!
Zeliha.
Kalk!